Herkese merhaba. Şimdi Ne Olacak Podcast'e hoş geldiniz. Ben psikolog Saliha. Bugün psikoloji tarihinin en tartışmalı iki deneyini ele alacağız. Birincisi Stanford Hapishane Deneyi, diğeri de Milgram'ın İtaat Deneyi. Bu iki deney aslında otoritenin ve sosyal rollerin insan psikoloji üzerinde etkisini gözler önüne seriyor. Birinin aslında sıradan insanları nasıl zalimleştirdiğini gözlemleyebiliyoruz. Diğerinde ise sıradan bireylerin nasıl işte daha korkunç ya da karşı tarafın acı çektiğini görecek düzeyde olmasına rağmen emirler aldığında itaat edebildiğini görüyoruz. Peki bu deneylerin bize söylediği şeyler ne? Önce Stanford Hapishane deneyinden başlayalım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, sosyal psikolog Philip Zimbardo tarafından gerçekleştiriliyor bu deney. Hapishane ortamında insanlar üzerinde etkisini in-, incelemek amacıyla tasarlanıyor. Gönüllüler rastgele mahkum ve gardiyan olarak ikiye ayrılıyorlar ve bir hapishane simüla-, simülasyonu oluşturuluyor. Ama olaylar beklenenden çok daha hızlı ve sert bir şekilde gelişiyor. Gardiyan ro-, rolündeki katılımcılar beklenmedik bir şekilde sadistik davranmaya başlıyorlar. Mahkumlar da gerçek bir hapishanede yaşamış gibi baskıya maruz kalıyor. Hatta bazıları o kadar büyük bir stres altına giriyor ki deney iptal edilmek zorunda kalıyor. Bu deney aynı zamanda etik açıdan da tartışmaya açık bir deney. Bu arada, e, görüntüleri YouTube'da var. YouTube'dan girip bakabilirsiniz. Philip Zimbardo deneyi diye yazdığınız zaman çıkıyor. Bu deney bireylerin içinde bulundukları sosyal rollerle ne kadar hızlı uyum sağlayabileceklerini ve o gücün istismar edilme potansiyellerini gözler önüne seriyor. Ama sadece bireysel bir mesele değil, kurumlar, sistemler, toplumlar da gücün etkisi altında aslına bakarsanız. Hapishanelerden okul sistemlerine, iş yerlerinden askeri düzenlere kadar bu deneyin, e, çıkardığı dersler her yerde karşımıza çıkıyor aslında. E, bir de Milgram deneyine bakalım. Milgram deneyi de bin dokuz yüz altmış bir yılında yine psikolog Stanley Milgram tarafından gerçekleştiriliyor. E, bu deneyde otoriteye itaatin sınırlarını ölçmeyi amaçlıyor. Katılımcıları bir labor-, laboratuvar ortamında bir başkasına, aslında bir oyuncuya elektrik şoku vermelerini söylüyor. Şoklar gire-, giderek artan seviyelerde ve kişi acı çektiğini belirtilen tepkiler veriyor. Ancak deneydeki otorite figürü katılımcıya devam etmesini söylüyor ve birçok kişi emirlere itaat ediyor. Şoklar ölümcül seviyeye ulaştığında bile emirleri uyanlar oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Acı çektiğini gördüğü zaman gü-, şeyi, elektrik şokunu arttırma konusunda biraz daha insancıl davranıyor. Ama hiç görmediği başka bir odada o düğmelere basıyorsa direkt basabiliyor.
Aslında Milgram deneyi de şunu gösteriyor bize. İnsanlar bir otorite figürü tarafından yönlendirildiklerinde kendi vicdani sınırlarını aşabiliyorlar. Ee, birçok katılımcı zarar verdiklerini bilmelerine rağmen devam ediyor. Çünkü karşılarında güçlü bir otorite figürü var. Şimdi bu iki deneyi birleştirelim. Stanford hapishane deneyinde insanlar sosyal rollere uyarak nasıl baskıcı hale geldiklerini gösteriyor. Milgram deneyinde ise otoritenin verdiği emirlerin bireylerin ahlaki sınırlarını nasıl zorlayabildiğini ortaya koyuyor. Peki bu deneylerden ne öğrenmeliyiz? Aslında güç ve otorite bilinçsizce kullanıldığında büyük yıkımlara neden olabiliyor. Tarih boyunca da otoriteye ita- itaatin nasıl insanlık dışı sonuçlara yol açtığını gö- gözlemleyebiliyoruz. Totaliter rejimler, savaş sonuçları ve sistematik baskılar aslında bu iki deneyin gerçek hayattaki yansımalarından başka bir şey değil. Peki şimdi ne olacak? Yani otorite ve güç konusunda daha bilinçli olabilir miyiz? Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz.
Bana Psikolog Saliha Koç Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Yine diğer bölümlere de YouTube, Spotify, Apple, Google gibi dijital platformlardan erişebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.